Musunuz?
Yok yok.
Neden?
Ya işte memnun değilim.
Ne zorluklar çekiyorsunuz?
Aylığım yok, bir şey yok.
Kaç yaşındasınız?
Fakir adam ne?
Kaç yaşındasınız?
seksen.
seksen. Bu yaşa kadar hiç mutlu oldunuz mu?
Yok.
seksen yıldır mutsuzsunuz.
Huzurum yok. Huzur yok, bir şey yok.
Neden?
E yok. Para yok elimizde.
Para mı tek sıkıntı sizce?
He.
Paranız olsa mutlu olurdunuz yani.
Tabii. Evde benim huzurum yok.
Eşiniz var mı?
Var.
O da sizin gibi mutsuz mu?
He.
Hepiniz mutsuzsunuz. Peki sizce mutlu olmanız için eee, gerekli olan şey ne?
Hep para sıkıntısı.
Şu an paranız olsa mutlu olurdunuz yani.
Tabii. Aylığım yok ki.
Gençliğinizde mutlu oldunuz mu peki?
Davara gittim. Çobanlık yaptım. Dizlerim var ki rahatsızım.
Konuşuyorum.